Dede, insanlar Allah'ın kanunlarını bırakıp beşerin kanununa gidiyorlar.
Ha. Beşeri kanunu fanidir.
Kur'an'ın yasalarını bırakıp başka insanların çıkardığı yasalara...
Haşa, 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 estağfirullah, tövbe, haşa. Allah Müslümanların o dediklerini Allah Müslümanlardan uzak kılsın.
Amin.
Cenab-ı Allah Müslümanlar Allah'ın dediğini kabul ettirsin. Kendi dediğini Allah kabul ettirsin bizim Müslümanlara.
Yani amin. Bir Müslüman dedeciğim Allah'ın kanununu bırakıp başka kanuna uyabilir mi? Demokrasiye gidebilir mi?
Kendi ateşe münafık, muvafık görürse gider.
Evet.
Kendi ateşe ama Allah'ın hiç Allah'ın bir haşa bir kıl kadar Allah'ın dediğinde kusur yoktur. Allah'ın rahmeti gazebinden daha çoktur.
Evet.
Allah'ın rahmeti <laughs> gazebinden daha çoktur. Allah bizi her afatından korusun.
Amin.
Her afatından korusun.